Das ist eine besondere Rivalität, Wolf. Was ist da nicht schon alles passiert in der Vergangenheit? Sein Kaputt, mein Schema, die Müsste sind. Arch, hat er weggeweckt. Ich bin geneigt zu sagen, seit Wochen kein anderes Thema ist. Wir freuen uns drauf. Ein Angelenk? Können wir sehen, Mutti. Können wir wissen, der Mann. Und so geht Real Madrid also in diese Partie. Hola. Thibaut Courtois ist der heutige Torhüter. Casimiro steht mit Luka Modric im Zentrum. Und sie starten nicht so oh, gut, kann das das vorne nur ein Stürmer. Naja, aber wenn aus dem Mittelfeld Unterstützung kommt, dann kann das klappen. Super dazwischen. Wow, das ist die Aufstellung von Atletico Madrid. Im Tor steht Jan Oblak. Stefan Savic spielt Tendo. neben Jose Maria Jimenez in der Abwehr. In Super Çok hafif. Ya, adam kötüymüş <laughs> yani. Onu. onu atamayan da, onu atamayan da yani. Aldım kosta En arkaya, en arkaya tüm dörtgen, tüm dörtgen. Oğlum ne yapıyorsun? Sağ bomboş. Attıydım zaten ya Ortaya bak sen.

Klasik geldi. Orta dön dön. Murat aç kendi. Ah takıldı ben oraya atmadım aslında ama. Girat. Bur. Anne var. O ne bir daha? Olmadı. Evet öyle benim hatam. Boş boş yere işaret mi Paul yok Paul yok. <laughs> Offside. Ben o yüzden ayaklarını bilmiyorum. O biraz beni şey yaptı şu an. Lema sol ayak. Kim? Lema sol ayak. Çok iyi güçlü çekin. Gerisi hangi ayak ama o önemli. <laughs> tamam, tamam, tamam. sol ayak. Tam sol ayak. Savuy sol, Lema sol, Felix Rex, Morata üçgen Morata. Koş tamam, Morata'yı. Ak git. Yama geliyor. En arka en arka. Aa nasıl gördü ama en de, çok çalıştım şeye. De, Lan. En arkaya yani. bassaydın oğlum Ses kaydı kanka yayındayız ya. Ne oğlum? Bastı gidiyor. Hazar 2 oldu. 3'te <laughs> <İşte> gömülecekler Yapıştırdım. <laughs> Murat'ta iyi topu topu alıyor ha. Lema. Koke Yatsamba. Bitti Lema. Geldi trip. Murat geldi. <laughs> ah Varan da nerede gidiyor ya? <laughs> hani. Aldın onu. Ben aldım onu Murat'ta da. Ben vur. Vur. Uh. Kafanı yatıyor. Vay Murat Allah. Vay Oğlum, Allah. Bu karaf hep böyle Keşke Elsvayla buraydı bu adam atardı Ya. Fort <laughs> checking en sevdiğim. Murat'a Hı. yemiş lan. Kolay mıydı lan bu fiyoda? Valla ich hab mit 80 Komat Karriere gemacht, der hat mal ein Tor. Valla ben özür FIFA oynamıyorum ama şu an Morata'yı çok beğendim. Hadi vücut var, boyu var. Bırak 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 bırak. Pardon. O hareketi şu an çok yapmak istedim. canım. 3 üçgen. Üç Morata. Ha ben bunlar diye Morata. Oyna. Oy oyna. Ay Ramos tamam Ramos'un so, gücü. Çok iyi so, pas. Çok iyi pas. Ramos'un gücü geri gelmiş. Helal. Lan nasıl bir top? Sen yani. ne? Lan. Oy. Yeter la. Yapma Mustafa. Direkt yapmadım. Ben çok güzel daldım diye hissettim ama öyle olmadı. tamam ben dört kere basmayacağım. Dur. Çık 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 çık. Gir gir Azar 3 oldu. Bak <laughs> orada mal mal daldın adama. Ya bu o kaç dakikalık önce şey sayıyor bana. Daumen, daumen, da haben tamam, sie tamam. Marcel, nur ne Schäden? Şey, Gerade erst die Führung. Marcel, du Und jetzt bin ich gespannt, Wolf. Ach, Koschürme, 1-1 wieder unentschieden. Der Spielverlauf ist völlig offen. 1907 wurde das Stadio Santiago Bernabéo erbaut und. seither. Super dieses Zuspiel. Kann er Adam. Pası gördün mü pası? Şutu gördün mü şutu? Direkt yerden sert vurdum. Adamlar kaleci kontrol etmeye mi çalıştı ya da benim şut at öyle attım diye mi öyle gitti? Öyle bir vurdun ki topa. <laughs> yerden sert vurayım dedim iyi gitti. Karasko da var, Morata da var. Uh. <laughs> ıhh lan baağzır, oyuncu geliyor sandım bana böyle offside mi? ustalar hep şey yapamıyorsunuz dört kenara basıyorsunuz tamam, hayır ben orada hızlı atak yaparız diye şey yaptım da dur karasko <laughs>

Kayma. Ya yeah, ya. Yeah. Ortaya hazarsa bak sen. Ben bakıyorum. Lan oyna. Ya yeah, ama onu atmadım ben o FIFA ya. Ne yapıyor Mustafa orada? FIFA gene saçma. Hikaye bitiyor. Akit lan. Lan, sen de lan ol. koşmuyor. Abi böyle saçmalık yok. Varan Lemar'dan daha hızlı. Ee, Mustafa bak. Buyur abi ee, söyle. Morata sağ ayak, Felix sağ ayak. Hı, hı. sağ ayak, Koke sağ ayak, sağ ayak Koke. Sol ayak Lemar var. Untail. Unt Saul. Okay. Trippier, Jimenez, Savic Hepisa sağ. Şimdi i̇şte sol bek sadece. Sadece 3 kişi. Saul, Lama, ve Lodi. So, ha, tamam Lodi boş ver. Lodi'ye şu çekmem mi sadece? Lamar ah. şey Saul tamam. Bir de saçmaladın mı 4 kere bat gitsin top. Okay. Bak ver bana topu koş tarihine doğru tamam mı? Ver bana topu koş tarihine doğru. <Gülüyor> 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 güzeldi güzeldi. Benim şeyim ya. Yok lan güzel gitti. Yok oyuncum kötü oyuncuydu. Yapma gelme. Bir yolunu kapattık Gelme gelme oğlum. Tuzun da <laughs> <var. gülüyor> <Ale>. <laughs> Ne yapıyor Mustafa? Mesela skill yapalım B. Görüyor <laughs> mu benim adamı? Skill yapalım. Aaaa! <laughs> oh. gitti ama. Adam Ramos'ta çıkıyor ya manyak. Gareth Bale, Ah. Geldi. Ne oluyor lan? Fängt <laughs> Ne yaptı lan o? <onu? gülüyor> Bir dakika korner tak. Ayy. Elim alışmış vallahi kusura Ben hep uzunca oraya kullanıyorum da. Sen de o ben ortadayım. Sen bas ben de Switch. Switch, <laughs> switch. Switch. Burada so kornerlerde hiçbir zaman e, hep gol ya gol atacaksın ya da evet. bırakacaksın. Tam mı? Çünkü kontrol hayvan gibi geliyorlar. En arka. Aa. <laughs> Bir saniye abi senin suçun. tamam tam Real Madrid mit dem Ballverlust. Halbe Stunde the noch, dann ist das Spiel vorbei. Kendi git, kendi git, kendi git. Attım bile, attım bile. Ramos geldi. Joao Felix. Oh, er trifft Ramos geldi kanka ya, dalacaktı çünkü. Fußball so geil aus gerade. Vallahi Zeit du gördüm resmen. <laughs> koş, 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 <laughs> koş, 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 Aa orda kadar da değil. O yüceldim mi? Yok pasyon. Eğer adamlar öyle halinde koşuyor gidiyor ya. Hı -hı. E, öbür adamın Faillak'ın kafasına bak içeride koşarken. Karasco. vereceğiz mükene Valla ben tek top atıp koşmayı düşündüm de. Ortaya sen ortaya.

Real Madrid bestimmt şey hier auf jeden Fall im Moment das Spielgeschehen. Tore wird das ist ihm zu anlattılar. Orda şansları haben sie auch. Also wenn sie so weitermachen, dann fällt ihr. Ah, da wir jetzt Platz. Hazard yine sofam. Orda kaleci niye hareket etmiyor? Yapmadım ki. Nasıl yapmadın? Ben yapmadım abi, oyuncuydum. Ben kaleci madem yapmadım. Okay. Ben kaleci çıkartacaktım, çıkmadım. Yoo ben geçem şey yapmadım. Biraz topu verdi topu topu Hakim olak bak. ne oluyor biliyorsun ama böyle yapınca biliyor Carrasco. <laughs> Saul. Joao Felix. Felix, <gülüyor> Aa, düzgün vursana be. Orada benim vurdum yapman gerekiyordu yerden ser. Ben ya onu yapamıyorum ki. Şey yapacaksın. Airlines, Airlines gidiyor. Dünden Kreis. Attım, vallahi attım ama ya. Felix, Felix. He? Şaka mı bu ya? gördüm de. Yok. Burada oyuncu iş yapacağız tamam mı falan? bro. Karas Karas Koreyla lan. Evet. Ee, Partey Ryan Eee Mora Felix Raus. Evet. Savul 10 numara. Partey arkaya. Evet. Ee, Morata raus, Thiago Costa rein. Tamam mı? Tamam hadi. Bir hayvan gitti, bir hayvan geldi. Haydi. Evet, bir kişi bizi izliyor. Sen izlemiyorsan şu an. Selamünaleyküm. Sen kimsin? Nesin? Ve geri kimsin? çıktı. <laughs> Ve diye geri çıktı. Hamut kendine be Ben bir şey yap, bir şey değiştirmem lazım. Nasıl değişeceğim bilmiyorum ya. Nerede bu? Bizim yayın hashtaglerinde Türk, Türkçe, Türk iş yazıyor. Onu yani ben İngilizce, Almanya, Türkçe yapsam daha mantıklı. O zaman yani herkes gördü de. Daha çok koş, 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 sen, koş. Gitmiyor bu. Galiba bu stoper ya da başka biri. Bu kostaymış koş. lan. Kendi git. Oyna, oyna. Vur. Hey. İlk, ilkinde be. Sağ sol ayak değil miydi ya? Evet. Sol <laughs> ayak çok güzel bir at, atması gerekiyordu. Niye o kadar kötü vurdu? Lan lan Thomas ya. Lan Thomas. Kupa <laughs> çok değişmiş oldu. Hatalı paslar daha çok oluyor. <laughs> Eskiden böyle değil de bu. Oyna. <laughs>

Bu kadar basit ha, bu kadar basit. Pası gördün Senin mü pası? orada pasını. pas vermen beni korkuttu. Naa. Ya ben sana atamayacağım sandım birden bire. İki oyuncu birbirine çarptı çünkü. Gitme git öne gitme bak. Tamam izle bak. Bilmiyorum ya. İşte sana diyorum sadece oyna. Oyna. Geç Kosta. git Kosta. Elay Öyle Kendi değil be. Yok. Lan. Aa. Topu bırak gidiyor ya manya. Bir tane tamam, canım çekti sıra <laughs> yaptı. <laughs> Hop kendi Aynen. kendine pas atıyor. Evet. Easy Helal bebe de. easy. Easy bilirsin easy.